Devran ve Kuduz, İskender'in yardımıyla polis soruşturmasından sıyrılmayı başarırlar. Ancak Devran için asıl soru, İskender'in bu iyiliği neden yaptığıdır. İçindeki şüpheyi bastırmaya çalışan Devran, bir yandan da ortadan kaybolan karganın izini sürmektedir. Karganın başına gelenler, Devran'ı giderek daha karmaşık bir oyunun içine çekmektedir. Bu süreçte İskender'in desteğiyle altın işinde hızla yükselen Devran, İskender'e olan güvenini artırırken farkında olmadan daha büyük bir planın parçası haline gelir. İskender'in amacı ise, Altay cinayetinden tamamen sıyrılmak ve bir taşla üç kuş vurmaktır. Ancak bu tehlikeli oyunda Aysel de devreye girer. İskender'in planlarına kendi yöntemleriyle dahil olan Aysel, taşları yerinden oynatmaya başlar. Öte yandan, Devran kendisine yapılan uyarıları dikkate almaz ve İskender ve İmre'nin tüm ikazlarına rağmen büyük bir hata yapmanın eşiğine gelir. Bu hata, hem kendi hayatını hem de etrafındakileri büyük bir tehlikeye sürükleyebilir. İskender, Devran'ı kendi hedefleri doğrultusunda nasıl yönlendirecek? Devran'ın yaptığı hata onu nasıl bir çıkmaza sokacak? Karganın kayboluşu ardındaki sırlar açığa çıkacak mı? Yeni bölümde gerilim, ihanet ve güç savaşları daha da büyüyecek.